İyi akşamlar. Masal Saati'nden herkese merhabalar. Bugün size Üç Tüy masalını anlatacağım. Bir zamanlar bir kralın üç oğlu varmış. İlk iki oğul atılgan ve gözü pekmiş. Üçüncü çocuksa sessiz sedasız. Kendi halinde olduğu için şapşalcık diye anılıyormuş. Kral iyice yaşlanıp güçten düşünce son deminin yaklaştığını düşünmüş. Ama tahtını oğullarının hangisine bırakacağına bir türlü karar verememiş. Bunun üzerine yola çıkıp ülke ülke gezin demiş oğullarına. Bana en güzel halıyı getiren ölümümden sonra kral olacak. Sonra kavgaya tutuşmalarını önlemek için onları şatonun önüne çıkarmış. Üç tüy alıp havaya üfleyerek bunlar ne yöne uçarsa siz de o yöne gideceksiniz demiş. Tüylerden biri doğuya, öbürü batıya, diğer üçüncüsü ise dümdüz giderek yere düşmüş. Böylece ağabeylerin biri doğuya, öbürü batıya doğru yola düzülmüşler. Bir yandan da üçüncü tüyün düştüğü yerde durmak zorunda kalan şapşalcıkla alay ediyorlarmış. Şapşalcık içi üzüntüyle dolarak yere oturmuş. Biraz sonra tüyün düştüğü yerin yakınında bir kapak gözüne çarpmış. Şapşalcık gidip bu kapağı kaldırınca önünde birkaç basamak görmüş. Bu basamaklardan yerin altına inmiş ve karşısına bir kapı çıkmış. Şapşalcık kapıyı tıklatınca içeriden bir şarkı sesi yükselmiş. Yeşil kurbağa, yeşil kurbağa, git bak kim vurur kapıya, hem çabuk ol et acele, kim varsa al içeriye. Kapı açılmış. Şapşalcık içeri girince kocaman bir kurbağa görmüş. Bu iri hayvanın çevresinde birçok küçük kurbağa oturuyormuş. Kocaman kurbağa şapşalcığa ne istediğini sormuş. O da dünyanın en iyi, en güzel halısını istiyorum demiş. Bunun üzerine o koca kurbağa küçük bir kurbağayı çağırarak büyük sandığı al getir buraya diye buyruk vermiş. Küçük kurbağa sandığı getirmiş. Koca kurbağa da sandıktan dünyada hiç kimsenin dokuyamayacağı kadar güzel bir halı çıkarıp şapşalcığa vermiş. Şapşalcık bu armağana teşekkür etmiş. Sonra gene basamakları tırmanarak yeryüzüne çıkmış. Bu arada iki ağabeyi küçük kardeşlerinin çok aptal olduğunu düşündüklerinden onun nasıl olsa hiçbir şey getiremeyeceğini sanarak biz de bir çoban karısının omzundan güzel bir şal alıp götürelim demişler. İlk gördükleri şalı çalarak krala götürmüşler. Tam o sırada şapşalcık da elinde o nefis dokunmuş güzel halıyla çıka gelmiş. Kral bunu görünce şaşırıp kalarak kral tacı en küçüğünüzün hakkı demiş. Gel gelelim iki ağabey şapşalcığın tahta geçmesi olanaksız. Çünkü o yarım akıllıdır diyerek kralın başının etini yemişler. Bunun üzerine kral kendisine dünyanın en güzel yüzüğünü getirenin tahta mirasçı olacağını söylemiş.
Gene üç tüy alarak havaya üflemiş ve oğullarına bunların izini sürün demiş. İki ağabeyin biri gene doğuya, öbürü batıya gitmiş. Ama şapşalcığın tüyü gene o mahzen kapağının yanında yere düşmüş. Şapşalcık ikinci kez o şişman, yaşlı kurbağanın yanına inmiş. Dünyanın en güzel yüzüğünü bulması gerektiğini söylemiş. Koca kurbağa da mücevher kutusunu getirerek ona dünyada hiçbir kuyumcunun yapamayacağı kadar güzel, elmaslarla ışıldayan bir yüzük vermiş. İki ağabey ise kendilerini hiç sıkıntıya sokmayarak bir çivi alıp bükmüşler. Sonra bunu krala götürmüşler. Şapşalcık da getirdiği altın yüzüğü gösterir göstermez kral taht onun hakkı demiş. Gel gelelim iki abi babalarına rahat vermemişler. O da sonunda üçüncü bir koşul koşmak zorunda kalarak kendisine en güzel kadını getirenin kral olacağını söylemiş. Üçüncü bir kez üç tüy olarak havaya üflemiş. Tüyler de gene eskisi gibi doğuya, batıya ve dümdüz ileriye doğru uçmuşlar. Bizim şapşalcık gene o iri kurbağanın yanına inerek dünyanın en güzel kadınını bulmam gerekiyor demiş. Koca kurbağa, en güzel kadın ha diye söylenmiş. Kolay değil bu ama sen onu bulacaksın diyerek gencin eline içi oyulmuş bir havuç vermiş. Bu havuca 6 tane minicik fındık faresi koşulmuş. Şapşalcık tasayla şimdi ne yapayım ben bunu diye sormuş. Kurbağa ona nedimelerinden birini alıp havucun içine oturtmasını söylemiş. Şapşalcık koca kurbağanın çevresindeki küçük kurbağalardan birini rastgele alıp havucun içine koymuş. Bir de ne görsün? Kurbağacık güzeller güzeli bir kıza, havuçla altı fare de altı atlı bir arabaya dönüşmemiş mi? Şapşalcık kızı öperek arabaya binmiş. Birlikte saraya gitmişler. Abileri de onun arkasından hemen gelmişler. Kendilerine güzel eş bulmak için hiçbir çaba harcamamış, önlerine ilk çıkan köy kızlarını alıp gelmişler. Kral onların hepsini görünce ben öldüğüm zaman tahtım en küçük oğlumundur demiş. Gel gelelim iki abi gene sızlanarak şapşalcığın kral olmasına izin veremeyiz diye babalarının başının etini yemeye başlamışlar. Hangi kızın daha üstün olduğunu görmek için bir sınav yapılmasını, üç kızın da sofada tavandan asılan bir halkanın içinden atlayarak kıvraklıklarını kanıtlamalarını istemişler. Çünkü içlerinden bizim köy kızları gürbüzdür. Bu işin üstesinden gelirler. Ama o çıt kırıldım hanım düşüp ölür diye düşünüyorlarmış. Sonunda kral bu sınava razı olmuş. İki köylü kız halkanın içinden kolayca atlamışlarsa da tombul oldukları için yere düşerek kollarını bacaklarını kırmışlar. Sonra şapşalcığın güzel eşi bir ceylanın rahatlığı ve zarifliğiyle halkanın içinden geçmiş. Ve böylece bütün karşı çıkmalar sona ermiş.
Şapşalcık da her şeye karşın krallık tacını giyerek uzun yıllar ülkesini mutlu ve akıllı bir kral olarak yönetmiş. Bugünkü masal saatimizden de bu kadar. Bir sonraki masalda görüşmek üzere. İyi akşamlar.